Şimdi burada nerede çatıştırabiliriz? Gençler. O yukarıdaki gelsin buraya. Bak alan burası, tamam mı? Bak buradan dışarı çıkan ölür. Bak buradan dışarı çıkan ölür, tamam mı? Bu alandan bak buradan buraya geçemezsin bak. Buraya geçemezsiniz. Buraya da geçemezsiniz. Bu arada savaşıyorsunuz. Eğer bak teaming görürsem birinizde teaming görürsem takım arkadaşı yaparsanız vermem. Kasada zaten. Şöyle bir fotoğraf alacağım şimdi, gelin. Ben havaya ateş ettiğimde başlayın. Sen ağrı kesici al iç. Bunlar bir tane fazladan ağrı kesici işte. Sen o içmeyen alsın onu. Onu içsin. Kit basanı görürsem nanay. Şöyle güzel bir poz verin bıçaklarla bana. Tamam. Ses yapma. Şunun üstüne çıkabiliyor musunuz şuraya? Ha, buraya çıkın. Burada verin. Oğlum ne yapıyor bu çocuk ya? Ben basmayın dedikçe niye bir şeyler basıyor bu ya? Allah Allah. Onun bitmesini bekleyeceğiz. Atın şu kitleri üstünüzden. Kitleri atın üstünüzden. Gerçi vermem ki. Kime sargı lazım? Sargı var mı? Sargı yok ki oğlum. Sen sargıyı ne yapacaksın? Gel gel. Gel sargı al. Allah belanı vermesin ya. Bunlar daha düz yolda yürüyemiyor. Tamam çıkın bir poz verin. Poz alalım. Anı ölümsüzleştirelim. YouTube'a video atarsak eğer. Ne? Niye haksızlık? Az şuraya dur. Sen geç sen. La oğlum yukarıda durma. Şurada durun ki. Güzel SS almam lazım. Düz dur, düz dur. Diğeriniz de buraya geçsin şuraya. Heh. Biraz sol. Heh. Tamam. Ses yapmayın şimdi. Sağa sola eğilebilirsiniz. Tamam. Geleneksel 20. termal verme etkinliğimiz birazdan başlıyor arkadaşlar. Şimdi kuralları anlamayan var mı? Abi ben anlamadım diyen. Anlamadım diyen bir zıplasın. Kuralları anlamayan Neyi anlamadın amınım ya? Buradan çıkmak yasak. Buradan çıkmak yasak. Teaming yapmak yasak. Hep aynı kişi oynarsanız teaming olur. Ben söyleyeyim. Ona göre adam akıllı çatışın. Bir de şu an yayında olup da gelen var mı? İstiklal Marşı okunacak arkadaşlar. Bekleyin lan. Dur bismillah daha. Şimdi önce buraya geçeceksiniz. Şurada İstiklal Marşı okuyacağız. Yukarı bakacaksınız. Kıpraşmak yok İstiklal Marşı okunurken, tamam mı? Gelin böyle yanıma. Gelin yanıma. Şurada tek sıra yapın. Sarı çizginin ayağa kalkın, tek sıra yapın. Şu beyaz çizgi, beyaz çizgi. Burada durun. Burada böyle yukarı bakın, tek çizgi yapın. Hadi gençler. Hadi beyaz çizgiye geçin, tek sıra yapın. Evet arkadaşlar. Tamam, şuradan İstiklal Marşı'nı açalım. Geleneksel Poker abi 20. termal etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Umarım hak eden kazanır. Bıçak fight'ında kazanan kardeşimiz bizden bir adet termal dürbün kazanacak şu şekilde. Bakalım kazanan kim olacak? 20. termal etkinliğine. İstiklal Marşı ve silah atışıyla maç başlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Kıpraşmayın. Kıpraşmayın gençler. O kim biri bir şey içiyor bak.
Look out! Someone's coming!
Ne içti o?
Cease fire! We get it, Timmy.
Ses yapmayın. İstiklal Marşı başlayacak şimdi.
Cease fire! We get it, Timmy! We get it, Timmy. We get it, Timmy! We get it, Timmy.
Sırayı düzgün sıra yapın.
We get it, Timmy!
Beyaz çizginin önüne geçin.
We get it, Timmy.
İstiklal Marşı başlayacak.
Negative.
Ses yapmayın.
Negative.
Beyaz çizginin önüne, beyaz çizgide düz çizgi yapın oğlum. Beyaz çizginin üstüne geçseniz oğlum. Niye anlamıyorsunuz? Bak İstiklal Marşı başladı hala. Bunun üstüne tutan de sonacak o be. Geç gidiyor ya. Anlamıyorlar. Bak bak şey yapıyor.
Negative.
Elle şey yapıyorlar ya elle.
Negative. Negative.
Nota mı tutturuyor, bir şey yapıyor.
I hear something.
Lan ses yapmayın lan.
I hear something.
Oğlum ses yapma.
Look out! Someone's coming! Fire! Cease For the motherland. This land is ours. This land is ours.
Sen sadece izle bence. Evet arkadaşlar. Hak eden kazansın.
Cease fire! Cease fire!
Ortaya geçin. Ortaya geçin. Ateş ettiğimde herkes bir köşe alsın. Herkes bir köşe alsın. Başlamayın. Herkes bir köşe alsın. Başlamayın. Herkes bir köşe alsın. Başlamayın. Ateş ettiğimde başlar, tamam mı? Anladınız mı? Zıplayın eğer anladıysanız. Tamam. Kasası olmayanın çıkışa kadar getireceğim ben. Çıkışta atarım abicim. Umarım hepiniz... 3 baba yiğit çıktı meydane. Hepsi birbirinden merdane. Şu an hepsi birbirinden korkuyor, yanaşmıyorlar. Termali kim alacak bakalım. Termal için kapışıyorlar. Mantıklı hareketler şu an maçın. Oy güzel. İkisi de birbirine vurdu. Onun canı az. Bir saniye. Onlar birbirini mi kesmiyor? Bu ikisi bak o çocuğa saldırıyorlar ha. Hangisi? Bence var ya, bu çocuk kazansın lan. Bu çocuk hak etti ha. Şu çocuk var ya harbi hak etti. İnşallah bu kazanır. Diğerleri korkak oynuyor. Bir tek o çocuğa oynuyorlar bak. O şu çocuk var ya kazanırsa vermem ona ha. Çok pasif oynuyor bu. Ne saldırıyor ne bir şey yapıyor. Bak boş boş gidiyor şu an. Hadi oğlum canları bir onların. <laughs> Az helal lan. O kendini kaldırma kiti mi almış? Bir saniye, bir saniye. Bunlar takım arkadaşı. Bu çocuk kazandı abi. Bu çocuk. Bunlar takım arkadaşı. O kimin takım arkadaşı? O çocuk takım arkadaşı abi. O çocuk, şu çocuk kimse o kazandı. Bu çocuğa vermiyoruz. Hatırlatın. Alırsınız siz. Aynen. Teaming yapmışlar. Yok. Vermiyoruz. Kaldır takım arkadaşını. Ha. Alırsınız. Şerefsizler. Bu çocuğun adını alın abi. Bu çocuk kazandı. İkisini bir yendi. İkisini bir. Künyesini almış.
Hainler. Bak bombaları da var burada. Ha biz de şey zaten biz anlamıyoruz biz. Kimin ne yaptığını anlamıyoruz biz. Künyeyi nereye atmış oğlum bu? Oğlum bu yabancı lan. Oto eşleşmeden nasıl geliyor? Zıplayın dedim, zıpladı çocuk. Bizim Lavyen mi bu? Ha Lavyen sen misin? Bu çocuğun ismini alın. Etkinliklerden de atacağız. YouTube'daki etkinliği de bakacağım. Oradan da atacağım. Sana vermeyeceğim. Tamam, Lavyen kazandı abi. Lavyen'e vereceğiz.